Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün nerelere gidiyoruz? Saadet sen söyle, neredeyiz?
Şu anda İtalya, Sicilya Adası Palermo'dayız. Sicilya'nın başkenti Palermo.
Süper. Nasılsın, iyi misin Saadet?
Çok iyiyim. Buraya yavaştan alışıyorum. Buraya geleli daha iki buçuk hafta oldu. İtalyanca çalışıyorum. Öyle güzel gidiyor aslında genel olarak.
Çok harika. Belli zaten, gayet mutlu görünüyorsun. Seni önce bir kısaca tanıyabilir miyiz? Saadet kimdir?
yirmi iki yaşındayım. İsmim Saadet. Türkiye'de Bursa'da yaşıyordum. Üniversiteden mezun olduktan sonra bir yabancıların da çok kullandığı gap year yapmak istedim. Yani boşluk yılı yapmak istedim. Üniversiteden sonra kafamı toparlamak için hem de kendi bölümüm dışında başka bir sosyal çalışmada bulunmak istedim.
Peki Saadet, bu projeyi nereden buldun? Ne kadar sürede bu projeye seçildiğini öğrendin?
İlk başta üç dört ay önceden European Solidarity Corps'un kendi sitesinden başvurular yaptım. Motivasyon mektupları, C V'ler gönderdim. Sonra oradan pek olumlu yanıt alamayınca artık destekleyici kuruluşları arayıp ya da mail atıp direkt e, iletişime geçmek istedim. Benim gönderici kuruluşum bu arada Cerit Derneği'ydi. İrtibat halinde oldukları projelerle, e, projelerden beni haberdar ettiler. İçlerinde Avusturya vardı, bir de İtalya vardı. Ben aslında Avusturya'yı istiyordum ama hem Avusturya'nın video mülakatına girdim hem de İtalya'nın video mülakatına girdim ama İtalya kabul etti beni. O yüzden İtalya'ya geldim şu anda.
Tamam, bence çok güzel olmuş. İtalya çok güzel. Bulunduğun bölge de çok güzel.
Evet.
Bence hoş olmuş. Peki proje kaç aylık? Projenin konusu nedir? Bunlardan bahseder misin?
Projem altı aylık, ocağın sonuna kadar. Projenin konusu dezavantajlı çocukların hobilerini geliştirmek ya da eğitim konusunda onlara öncü birlik olmak. Yani bu okul sonrası okul mantığı var biraz. Almanya'da falan da var bu mantık. Dezavantajlı çocuklara yol gösterici oluyoruz. Hem de onlar için güzel bir rol model oluyoruz. Bir yandan İngilizce öğretiyoruz, bir yandan kendi yeteneklerimizi kullanarak onlara yararlı olmak istiyoruz. Mesela ben hani dansla ilgileniyorum ve gitar çalıyorum. Onlara gitar öğreteceğim ya da bunlarla, bunlar aracılığıyla bazı bilgileri onlara aşılamaya çalışacağız. altı ile on bir yaş arası çocuklar. Zaten çocuklarla ilgili çalışmak istemiştim ben de. İyi oldu.
Motivasyon mektubun nasıldı? Hani özellikle bu kabul aldığın yerle ilgili nasıl bir mektup hazırladın?
Hı hı. üç dört paragraftan oluşuyordu. İlk başta böyle üç sayfa falan yapıyordum motivasyon mektubunu. Sonra pek de iyi olmadığını anladım. Onu ben bir sayfaya indirdim. Yani bir sayfa motivasyon, bir sayfada beni ve e, hobilerimi, kişiliğimi yansıtacak birkaç fotoğraf koydum ikinci sayfaya. İlk paragrafta kendimi tanıtıyorum. Okuduğum bölüm, bu videoya yaptığım giriş gibi yaşım, motivasyon mektubunu yazma amacım. Gelişme kısmında daha çok neden o projeyi istediğimi açıkladım.
Hı hı, çok.
Sonuç kısmında da hepsini toparladım. Yani o proje e, bana ne katacak mesela? İşte bu, bunun sayesinde çocuklarla iletişimim daha iyi olacak. Ben kendimi toplum için daha yararlı hissedeceğim.
Bilmiyorum, belki izleyenler o videoyu izlememiştir, diğer videoları. Motivasyon mektubuyla ilgili size altın önerilerde bulunduğum videoyu mutlaka izleyin. Örnek motivasyon mektuplarının yer aldığı videolar var. Onları mutlaka izleyin.
Saadet de çok güzel. Bak bunları harfiyen neredeyse yerine getirmiş.
Aynen.
Çok güzel. Bunları yapmış. İşin olayı belli aslında. Hani Saadet de bunu yapıp kazananlardan olmuş. Çok mutlu olurum böyle olunca. Görüntülü görüşmeye gelelim. Görüntülü görüşmeyle ilgili de güzel videolarımız vardı. Senin tecrübelerin nasıl? Onu da öğrenmek istiyorum.
Ya ben görüntülü görüşmeden önce tabii ki şey yaptım, e, sizin videolarınızı izledim ve diğer videoları izledim. Kendimi önceden hazırladım. Yani İngilizce bir şekilde soruyu yazıp e, bir paragraf şekilde de cevabımı hazırladım.
Hı.
Tabii hani hazırladığım benim dört sayfaysa konuştuğum bir sayfaydı. Videolu gör- video görüşmede çünkü hani heyecanla birlikte ve anın akışı da tabii daha farklı olduğu için her şey planlandığı gibi gitmediği için önceden hazırlandım yani. Zaten bazı şeyler klasik, işte neden bu projeyi istiyorsun? İşte hobilerin neler? Güzel gülümseyerek giriş yapmak ve hani pozitif bir enerji vermek bence çok önemli.
Çok böyle özel bir soru sordular mı kendi projelerine has?
Ya Avusturya e, biraz ayrıntılı sordu. Sonlara doğru bayağı terledim, böyle gerilmiştim. <laughs> İşte ilk başta her şey klasikti. Projeyi neden istiyorsun? Hobilerin neler? İşte bu projeye ne katabilirsin? Bir de şeyi sordular. Bu genel bir soru. Üç tane mülakata girdim. Üç mülakatın üçünde de sordular bunu. Buraya geldiğinde hangi zorlukla karşılaşırdın ve çözümün ne olurdu? Değişik olarak Avusturya bana hayat motton nedir diye sordular bana.
Hmm, güzelmiş.
Biraz şey sorular böyle günlük hayatta oturup çok düşünmediğim bir sorular. Hani ya yurt dışına gitsem başıma ne gelir?
Evet. O zaman herkes şey yapsın. Hayattaki mottosunu şimdi bir cebe atsın, bir kenara koysun.
<laughs> Aynen.
Benim de mottom neydi diye güzel bir soruymuş. Yani o görüntülü görüşmeyle ilgili videoyu da izlemeyenler de tekrar söylüyorum. Çok güzeldi. Onu da mutlaka izlesinler. Peki şu vize sürecinden bize biraz bahseder misin? Vizede özellikle bu son zamanlarda sponsor yine ekstra istiyorlar vesaire. Hani bir cepte yine de paramız olması lazım hibeli gittiğimize rağmen deniyor. Hani sen ekstra bir zorlukla karşılaştın mı vizede?
Ya ben bilgi e, kirliliği çok fazlaydı. Onda zorluk yaşadım. Onun dışında hani tek yapmam gereken e, tüm belgelerimi toplayıp yani destekleyici kuruluşum bana önceden atmıştı şu belgelerle gitmen gerekiyor diye. İtalya İstanbul'daki yani bağlı olduğun şehire gitmen gerekiyor. Ben Bursa'da olduğum için İstanbul'a gidiyorum. Bazıları ama Ankara'ya gidiyor. Orası da önemli.
Hı hı.
Yoksa geçerli olmuyor hani vize ya da iptal ediyorlar, başka bir yere gönderiyorlar. Yani ki, o ikamet ettiği şehrin bağlı olduğu yere gitmen lazım.
Hı hı.
Ondan sonra gerekli belgelerle gittiğin zaman e, aslında bir hafta iki hafta içinde çıkıyor benim e, vizem. Yani yeşil pasaportluydum. Belki bundan dolayı hızlı olmuş olabilir ama <laughs>
Olmuştur. Yeşil pasaport her zaman bir artısı var. Ama ekstra böyle bir banka dökümü hesap vesaire gösterdin mi?
evet, son üç ay e, kendi banka hesap dökümüm artı bana bakan kişi olarak gösterdiğim annem, annemin son üç ayki hesap dökümünü gösterdim.
Anladım. Ama bunu da hani belirteyim şimdiden. Bu zaten hani vize işlemlerinde olması gereken bir bölüm olduğu için böyle. Siz zaten hibeli gittiğiniz için hani bu konuda da eğer ki işte benim şimdi hesap dökümüm vesaire yok diye bir düşünceniz olursa bu da size bir ekstra bilgi olsun.
Hı hı.
Hani Hibeniz olduğu için zaten bir sıkıntı yaşamayabilirsiniz.
Aynen.
Umarım hiç kimse yaşamaz. Peki gittiğin yerde dil eğitimi alıyor musun?
Evet.
Nasıl gidiyor orada süreç?
İlk geldiğimde e, O L S diye bir sistem var. Oradan başladım. Böyle basit e, İtalyanca öğrenmeye. Eylül'de de üniversitede eğitim başlayacakmış Eylül'ün sonuna doğru. E, oradan artık kaldığın seviye, istediğin seviyeden ona göre sınıfa atayıp seni e, başlatacaklar eğitime.
Şimdi ekonomik kriz her tarafı kasıp kavuruyor. Sana sorsak cep ve gıda harçlığı nasıl, yetecek gibi mi görünüyor?
Market için gerçekten yeterli. Yani sürekli her gün dışarıda yiyorsanız bu kesinlikle yetmez yani bu para. Ama e, yani marketten yiyip işte haftada bir kere iki kere de dışarıda e, yiyeyim işte bir şeyler içeyim yiyeyim derseniz yine yetiyor.
Hı hı.
Toplamda iki yüz yetmiş euro e, toplam veriyorlar bana.
Ve o iki yüz yetmiş euro da zaten sana dolu dolu yetiyor.
Hı hı.
Peki kaldığın yer nasıl? Şu anda hani bize kaldığın yerden yapıyorsun bu görüşmeyi. Biraz da ilk başta bir zorluk yaşadık seninle internetle ilgili.
Evet.
Nasıl bir yerde kalıyorsun? Tek misin? Kalabalık bir ortamda mısın?
Kocaman bir evde kalıyorum şu anda. Eski bir ev, yani seksenlerden kalma ama buradaki her ev böyle hani normal burası için. Ve e, herkesin odası var. İkişer ikişer kalıyorlar. Evde toplam altı kişiyiz. Altımızda farklı ülkelerden. Mutfak ortak. Bir tane mutfak var. İki tane banyo var. Ortak bir şey var. E, odamız var yani. Normal kitap okuyacağım, takılacağım bir yer. Onun dışında herkesin odası ayrı.
Peki genel olarak iletişim dili nedir? Diğer gönüllü işte kaldığın arkadaşlarla projedeki iletişim dili nedir?
Evdeki iletişim dili İngilizce direkt. Onlarla tamamen İngilizce anlaşıyorum. Ama dışarı çıktığımda zor. Sandığımdan daha az İngilizce biliniyor. Hani markete gittiğimde, pastaneye gittiğimde hani böyle artık el hareketleri çok yaygın. Her şeyi el hareketiyle halledebiliyorsun ama yani İtalyanca bilmen gerekiyor. Gittiğin ülkenin dilini öğrenmen gerekiyor. Eğer dışarıda arkadaş edinmek istiyorsan, biraz daha lokal insanlara böyle entegre olmak istiyorsan kesinlikle öğrenmen gerekiyor.
Şehir hakkında bize biraz bilgi verir misin? Nasıl çevresi, doğası, insanları nasıl?
<laughs> Yani ben buraya bayağı şok oldum. Hani kültür şoku değil mi? Tam tersi yani. Kültür, kültür olmama <laughs> şoku.
Eyvah.
Çünkü <laughs> çünkü buraya bir geldim ya Türkiye'ye çok benziyor. Çok garip. Yani beni de zaten hep e, Sicilyalı zannediyorlar. Çünkü herkes esmer, el hareketleri, insanların kornaya basışı, işte e, çok kötü bahsetmek istemiyorum ama yerdeki çöpler, ondan sonra ins- herkes sigara içiyor böyle. Yani bir Türkiye havası var. Mesela hani geçerken kornaya basıp selam veriyorlar. Sadece hani selam yerine ciao diyorlar hani burada o kadar. Yani kornaya basma. O adetlerin hepsi burada dönüyor. Burası Avrupa'dan çok Türkiye'ye benziyor yani kesinlikle.
Ama şey İtalya'da hep bu meşhurdur yani Türkiye ile İtalya'nın ortak yönleri vesaire insanların yaklaşımı.
Evet, evet,
Neticede yine İtalya yani Sicilya'dasın. Hani onu da şey yapmama, es geçmemek gerekiyor.
evet,
Peki gönüllülerle böyle E, ekstra ortak gezdiğiniz, tozduğunuz, dolaştığınız böyle ortamlar vesaire oluyor mu?
evet. Evet, geldiğim gün şöyleydi, çok tatlıydı ilk geldiğim gün. Gitmesi gerekenler falan gitmedi. Dedim siz çalışmıyor musunuz, ne yapıyorsunuz? De- Dedi ki çalışıyoruz. Nasıl yani dedi. Bugünkü görevimiz dedi sana şehri tanıtmak.
Ha, çok
Hani evet çok tatlı yani sabah işte market alışverişim için yardımcı oldular. Sonra bir başkası e, polis, polis ofisine gitmem gerekiyordu yerleşim izni almak için, ona yardım etti. İlk gittiğim bir hafta tabii internetim yok, hiçbir şey yok. Tamamen insanlara bağlıyım. Akşam beni işte merkeze götürdüler. E, hani mekanları falan tanıttılar böyle. Kültürü tanıttılar. Ne iyidir, ne kötüdür, ne içilir, ne yenilir tarzı. Hani o konuda güzeldi. İlk gün yani hem görev gibi hem eğlence açısından herkes e, şey yaptı, yardımcı olmaya çalıştı bana. Yani isteyince de e, yardım ediyorlar gerçekten. Hani ihtiyacım var deyince kimse şey yapmıyor hani yok demiyor yani herkes tamam deyip geliyor.
iyi, çok güzel. Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim. Umarım bu video yine senin gibi gönüllü olmak isteyen, İtalya'ya belki de Sicilya'ya gitmek isteyen arkadaşlar için güzel olur.
Evet,
Kültür şokunun yaşanmayacağını da zaten seninle öğrenmiş oldular.
evet.
Var mı son olarak tavsiyelerin gönüllü olmak isteyen arkadaşlara?
Evet. Biraz sabırlı olmaları çünkü yani her şey mükemmel olmuyor burada, tamam ben şimdi güzel yanlarını anlatıyorum falan ama güzel olanı görmek gerekiyor birazcık. Aynı şey ev arkadaşlarım için de geçerli, aynı şey sokak için de geçerli, koordinatör için de geçerli. Yani biraz olaylara iyi yanından bakman lazım bu süreci atlatabilmen için. Çünkü zaten yabancı bir yerdesin. Yani daha sabırlı olup pozitif kalmaları burada. Yani enerjilerini korusunlar. <laughs> Evet.
Verdiğim bilgiler için çok çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular olursa aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben her soruyu okuyup cevaplıyorum ama biliyorum ki Saadet de ara ara kendi videosuna bakacak ve sizin kafanıza takılan sorular olursa onları cevaplayacaktır. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunlar da hep diyorum beni inanılmaz motive ediyor. Saadet, çok çok teşekkür ederim katıldığın için.
Çok rica ederim. Çok tanıştığıma çok memnun oldum.
O zaman kapanışı birlikte yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.